Evladım Fatih olsun diyenlere. Fatih Sultan Mehmet Han çocukken çok yaramaz bir öğrencidir. Ders esnasında yaptığı şımarıklıklarla hocası Akşemseddin'i çileden çıkarmaktadır. Hocası kendisine kızdığı zaman hemen ben padişahın oğluyum, bana bir şey yapamazsın deyip tehdit etmekten de çekinmemektedir. Akşemseddin padişaha şikayet etmeyi edepsizlik sayarak durumu ikinci Murat'a anlatmaktan çekinmektedir. Fakat zaman geçtikçe artık küçük Mehmet'in yaptığı yaramazlıklar çekilmez hale gelir. Bunun üzerine destur dileyip ikinci Murat'ın huzuruna çıkar. Padişahım, size bir hususu arz edeceğim ancak haya ediyorum deyince ikinci Murat, buyur, çekinmeden anlatabilirsin der. Bu söz Akşemseddin'i rahatlatır ve başlar olayı anlatmaya. Padişahım, oğlunuz, ciğerpareniz Mehmet çok yaramaz. Onun yaramazlıkları yüzünden ders işleyemiyorum. Kendisine kızdığım zaman da hemen sizinle beni tehdit ediyor deyince ikinci Murat, Akşemseddin'in yanına gelerek kulağına bir şeyler fısıldar. İkinci Murat'ın kulağına söylediği sözleri duyan Akşemseddin çok şaşırır. Bu ne plandır? Mümkün değildir bu planı uygulamak. Akşemseddin plan konusundaki rahatsızlığını padişaha ilettiyse de padişah onu dinlemez ve bu iş olacak der. Ertesi gün Mehmet yine derste yaramazlık yapmaktadır. Akşemseddin'in uyarısına aynı tehdit cevabını verdiği sırada padişah ansızın kapıyı açıp içeri girer. Bu olay karşısında Akşemseddin hiddetlenerek padişaha bağırır ve bir tokat atarak bu şekilde sınıfa giremeyeceğini, izin istemesi gerektiğini söyleyerek derhal dışarı çıkmasını ister. Padişah mahcup bir şekilde boynunu bükerek özür diler ve dışarı çıkar. Olaylar karşısında Fatih Sultan Mehmet'in nutku tutulmuş, ne yapacağını şaşırmıştır. Güvendiği padişah babası tokat yemiştir. Fatih Sultan Mehmet allak bullak olur. Az sonra kapı vurulur ve padişah mahcup bir şekilde içeri özür dileyerek girer. Plan muhteşem bir şekilde işlemiştir. O günden sonra Fatih Sultan Mehmet asla yaramazlık yapmaz, çünkü güvendiği dağlara kar yağmıştır. Eğitimin ne olduğunu ikinci Murat kadar olmasa da en azından kendi çocuğunu yanlış yollara sürüklemeyecek kadar idrak etmiş anne ve babalara ihtiyaç var. Unutmayalım, çocuklar şımarık doğmaz. Diplomalı, maaşlı ama eğitimsiz ebeveynler tarafından şımartılır.